Değerli iş adamı Sayın Barkın Akyüz adına güreş yapıyor. Yalova Altınova. Ayak boyu yarı final müsabakaları.
Bana bak. Barış içeri çapraza.
Kerem Tınmaz. Güngörler Ticaret Yönetim Kurulu Başkanı iş adamı Sayın Ufuk Güngör adına güreş yapıyor.
Barış.
Balıkesir Savaştepe.
Paçayı al.
Mustafa Çelik, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Bey'in pehlivanı Samsun Vezirköprü. Ömer Faran Acar. Balıkesir Sındırgı Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş Bey'in pehlivanı aynı zamanda bugün er meydanımızda Fatih Acar adına güreş yapıyor.
Bana bak. Ayağa kaldıracaksan mindere git hocam, mindere.
Balıkesir Sındırgı.
Pa paçayı al, paçayı. Barış.
Göktuğ Gülbeyaz, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın pehlivanı Balıkesir. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah.
Barış. Barış.
Yiğit aslanlara yarı finalde dualarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Deste büyük boy puanlama.
Ey yukarı, ey yukarı, bir daha. Yukarı kaldır, yukarı.
Evet, küçük orta küçük boy ayağa kalkın. Küçük orta küçük boy.
Girme Ertan. Altına girme lan Ertan. Karşısında dur.
Evet, cetvel hocalarım, küçük orta küçük boyu eşleyelim.
Ya bırak adamlar güreş yapsın ya. İkide bir kaldırıp durma adamları ya. Minder güreşi bu. Paçayı al, en yukarı kal. Bırak ileri kaç. Ya düzgün maçını yap oğlum ya. Barış saldır, saldır, saldır. Ertan eleyse. Daha sert Ertan. Barış haydi oğlum haydi.
Eli çıkar eli.
Küçük orta büyük boy ayağa kalkın, sıraya girin haydi. Değerli güreş severler. Küçük orta küçük çeyrek final müsabakaları. Yağ görevlisi Kılçıkçı. Kılçıkçı ibrikleri al gel. Muhammed Ali Basar Kocaeli Karamürsel Hayri.
Barış kasnaklara gömül Barış.
Erol Bursa Antalya. Aydın Balık Ağları'nın sahibi iş adamı Sayın Aydın Demir'in pehlivanı Antalya Korkuteli.
Asım sert Asım. Aferin.
Berk Avcı Amasya Merzifon Belediye Başkanı Alp Kargı adına güreş yapıyor.
Sen vur Oğuzhan.
Yine bugün er meydanımızda Kabul Baba Yağlı Pehlivan Güreşlerinin güreş ağası, Kirbastı Kervan mobilyalarının sahibi Niyazi Dal ağamızın pehlivanı.